Vatikan, resmi adıyla Vatikan Şehir Devleti, İtalya'nın Roma şehrinde bulunan, Katolik mezhebinin yönetim merkezi olan bağımsız devlet. Ülkedeki yerleşik nüfus 764 kişidir. Fakat Vatikan turistik bir yer olduğundan ülkedeki kişi sayısı turistlerle birlikte artmaktadır. Vatikan nüfusu çoğunlukla kilise görevlileri ve İsviçre muhafızlarıdır. Bu yüzden vatandaşların yaklaşık %95'i erkektir. Geri kalan ise İsviçreli muhafızların eşleri ve çocuklarıdır. Vatikan vatandaşlığı Vatikan Şehir Devleti tarafından verilir. Vatandaşlık devlet çalışanları ve aileleri tarafından alınabilir. Vatikan vatandaşlarının pasaportu diplomatik pasaporta eşdeğerdir. Kutsal görev hizmetinin tamamlanmasının ardından vatandaşlık otomatik olarak İtalya olarak değiştirilir. Vatandaşlığınız olmadan bu yerleşim bölgesinde yaşamanız yasaktır. Çocuklar 18 yaşına geldiklerinde veya ebeveynlerini kaybettiklerinde vatandaşlıklarını da kaybederler. Vatikan 0,49 kilometrekarelik alana sahiptir. Ülkenin çevresi yüksek duvarlarla kaplıdır ve kameralarla izlenmektedir. Vatikan hem yüz ölçümü hem de nüfus bakımından en küçük bağımsız ülkedir. Mutlak monarşiye dayalı bir yönetim uygulanır. Devlet başkanı olarak Papa'nın sözleri yasa hükmündedir. Papa hem devlet başkanı hem de Katolik mezhebinin ruhani lideridir. Katolik Kilisesi'nin genel başkanı Vatikan Devleti'nin de başkanı olur. Papa yasama, yürütme ve yargının da başkanıdır. Vatikan'ın 100 kişilik İsviçre vatandaşı ve Katolik olması şart olan geleneksel giysili muhafızlardan oluşan ve İsviçreli muhafızlar olarak adlandırılan sembolik yapıda küçük bir ordusu vardır. Vatikan'ın doğrudan ya da dolaylı olarak sahibi olduğu veya yönlendirdiği günlük, haftalık ve aylık 200'den fazla gazete ve dergi, 154 radyo istasyonu, 49 televizyon kanalı bulunmaktadır. Vatikan bütçesi Katoliklerden kesilen kilise vergisi, aidatlar, bağışlar, şirket gelirleri, hisse senedi, tahvil, bono gelirleri, bankacılık ve faiz gelirleri, hediyelik eşya satışlarından elde edilen gelirlerle basın yayından elde edilen reklam gelirlerinden oluşmaktadır. Tüm ülke UNESCO'nun koruması altında. Tamamının koruma altında olduğu tek ülke Vatikan'dır. Birçok turist Vatikan'a Sistine Şapeli'ni görmek için geliyor. Birçok gezgin buradaki çizimlerin boyutlarına ve gerçekçi görünümlerine hayran kalıyor. Fotoğraf çekinmek kesinlikle yasak ve binanın içindeyken yalnızca fısıldamanıza izin verilir. Özel çalışanlar ziyaretçilerin fotoğraf çekmesine engel olup düzenli olarak sessizlik uyarısında bulunuyor. Bu küçük devletin sınırları içerisinde hiçbir doğum hastanesi bulunmuyor. Vatikan vatandaşlarının bebekleri Roma hastanelerinde doğuyor. Bu durum ise Vatikan'ı dünyada doğum oranı sıfır olan tek devlet yapıyor. Vatikan'ın İtalya Büyükelçiliği İtalya'da bulunuyor. Bunun nedeni Vatikan topraklarına yabancı temsilcilerin yerleşmesine izin verilmemesidir.
Bunun için İtalya ve Vatikan bir sürü anlaşma yapmış ve ülkenin tüm elçilikleri Roma'da bulunuyor. Vatikan'daki mağazalar vergiden muaftır ve fiyatlar Roma'da bulunan mağazalardaki fiyatlardan neredeyse %25 daha düşüktür. Vatikan'da sadece bir benzin istasyonu var. Ancak bu benzin istasyonunu diğerlerinden ayıran bir nokta var. Fiyatları. Vatikan'da akaryakıt fiyatları oldukça düşük ve pek çok İtalyan bu istasyondan benzin almanın hayalini kuruyor. Maalesef bu mümkün değil. Çünkü buradan yalnızca yerel plakaları olan araçların yakıt alma hakkı var. Ünlü Vatikan postası dünyanın en iyilerinden biri olarak kabul ediliyor. Çok hızlı çalıştığından bazı İtalyanlar mektuplarını oradan göndermeyi tercih ediyor. Burada yılda yaklaşık 2,5 milyon mektup, 7 milyon kartpostal ve yaklaşık 20 bin paket gönderimi yapılıyor. Vatikan Demiryolu dünyadaki en kısa demiryoludur. Bu demiryolunun uzunluğu yaklaşık 1 kilometre, Vatikan bölgesi içinden geçen kısmı ise yaklaşık 300 metredir. Önceleri Papa'nın Roma'ya yaptığı geziler için özel olarak yapılmış, ancak son zamanlarda turistlere de açılmıştır. Vatikan Kütüphanesi'nde 1 milyondan fazla kitap var. Bu kütüphane 15. yüzyılda Papa 4. Sixtus tarafından kurulmuş ve düzenli olarak yeni kitaplarla doldurulmaya devam edilmektedir. Bugün içerisinde yaklaşık 1.6 milyon basılı kitap, 150 bin el yazması, 8300 inkunabula, 100 binden fazla gravür ve harita, 300 bin sikke ve madalya bulunuyor. Her yıl 6000 yeni kitapla kütüphane yenilenmektedir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.